Çikolata alırım daha iyi. Siktir git o zaman çikolata al. Burada ne işin var? Hadi bakayım çikolata seni güldürsün. Hadi. O yediğin çikolata hadi oyun oynasın. Ben bir göreceğim. O çikolata oyun oynarken ben göreceğim, tamam mı? Oyun oynayacak chat'i. Çikolatayı koyacaksın kameranın önüne, chat'i okuyacak. Ben göreceğim o çikolatayı. Tamam mı? Cık, Allah Allah beni geriyor ya. Ama bir tane de şaka yaparsa efsane olmaz mı? Oğlum öyle bir çikolata olursa tabii efsane olur. Ben de yayınlara bırakırım zaten. Çikolataya vakit ayırırım.
Siz hangi partiden efendim?
Eski AK Partili.
Ne zamana kadar?
5 sene öncesine kadar.
Harika. Şu an?
Şu an Zafer Partisi.
Zafer Partisi oyları bölüyor demek ki ama yanlış yerden. Buyurunuz beyefendi, sorunuz lütfen.
Öncelikle simitler için çok teşekkür ediyorum. Vallahi bu saatte 3 tane yedik yani.
Oğlum ben bir tane yiyemedim diyorum, nerede bunlar?
Vallahi bilseydim ben 3 tane yedim ya. Çok güzeldi.
Afiyet olsun kardeşim.
Sen tam AK Parti'den ayrılamamışsın falan.
Ah kızma padişahım, alınıp kırılma. Ver hesabını sonra gel.
Abart.
Çok teşekkür ederim bugün için ya.
Çok güzel bir gündü. Tekrarlayalım.
Tekrarlayalım bence de.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yalnız bir şey yapacağım ama kızma.
Ne?
Çok hoşuma gitti. Dayanamadım.
Vallahi.
Hiç şaşırmadım.
Ben de dayanamadım.
Cinsiyetçilik. Cinsiyetçilik var bu videoda. Bu videoda cinsiyetçilik var.
Sen nasıl bana dokundun?
Ve sen de bana dokundun az önce.
Yok, kabul etmiyorum.
Sen bana sormadan
Kabul etmiyorum.
Ay, ne alakası var? Sen de bana sormadın dokunabilir miyim diye.
Kabul etmiyorum.
Beni niye taciz ediyorsun?
Ne yapıyorsun? Millet
Kabul etmiyorum.
Gün ortasında beni nasıl taciz ediyorsun?
Bağırma, manyak mısın sen? Millet bakıyor.
Terbiyesiz ya burada. Beni taciz ediyor.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Sapık mısın sen?
Hayır vallahi öyle bir şey yok. Ya ne yapıyorsunuz, öyle bir şey yok.
İyi misin? Kapatın artık, bıktık artık.
Abi ne oluyor, ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi?
Evet, gördüğünüz gibi İstanbul'da gün ortasında yaşanan bir taciz
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Hayır, abartma lan. Abartma, öyle bir şey yok. Abartma.
Evet, gördüğünüz gibi taciz şu an inkar ediyor.
Birinci buluşmaydı. Hayır abi ya.
Evet.
Hayır.
Beyefendi tutuklusunuz.
ya, Hayır ne oluyor ya? Ya.
Sanık Mustafa Ak, FETÖ terör örgütü.
Anasının Aa.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me.
Ya pezevenk gelmişsin buraya yarım satır gülüyorsun. İnsanların da hakkına girme de bir insanlar da gülsün değil mi? Bir insanların da izin ver de onlar da bir belki gülmek istiyorlarsa önüne geçme bari insanlar. Önünü kapatıyor diğer gülenlerin ya.
If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me Down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة, Bir tane Doritos جبن.
Bounty, bir tanesi ne? Anladım adam.
Thank you.
Doğru.
Buradayım ve buradayım. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Sen anladın.
Çok böyle sinirli videolar izledim.
Buradayım. Siz de buradasınız.
Kemal Bey çok böyle sinirli videolar izledim.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Çok tatlı bakmadı mı? Bakış. Oğla porno yaz ve çıkacağı göre cidden iğrençsiniz, acıyorum size, hiç mi vicdanınız yok, hiç mi utanmıyorsunuz? Ah be. Abi gerçekten inanılmaz olaylar ya.
Affet beni, affet beni. Bağırdığım için affet beni. Senin suçun değildi. Az kalsın ölüp gitmem.
Dur.
Şimdi gidiyorsun ve podyuma hiç çıkamayacaksın.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum.
Podyuma hiç çıkamayacaksın.
Yeter ki
Yazık.
I guess you wonder.
Ben 16 yaşındayım ve senin gibi Rocket League oynamayı çok seviyorum. Sevgili olmamız lazım tatlım. 10 yaşındayım diyorum. Anneme veriyorum telefonu, terbiyesiz. Sosyal deney. Çocuk şubeye verdim bu arada.
Kimdir?
Hayır, bunun senin gelimle ne işin var bu?
Pekala.
Lucifer.
Am I dreaming? No, wait, I can't be. You're both dressed.
Hatun'a gittik, şu popüler damacanalardan aldık. Gitmiş 1 litre Pınar'dan su içmiş.
Şu kediye de gidip milyar liralık proplan mama alıyoruz. Gidip kuru ekmek yiyor. Aynı anası gibi.
Hayat.
İstiyorum
Diyorum bir Rolly Rolly Rolex SLS. Brrrr. Hey. Çok güzel arabaydı ya. Ah be çocukluğum. Ah be çocukluğum. Abi bak beni yanlış anlamayın. Bak bu benim şahsi düşüncem. Herhangi bir şekilde burada bir Marvel kahramanları falan çıkarlar durmadan sevgili deli gibi Spider-Man aşığı olanlar. Ben bütün Spider-Man'lerin geri zekalı olduğunu düşünüyorum. Spider-Man 3'teki Spider-Man bir zekiydi. Tam mantıklı oluyordu.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Geri zekalının üzerine ne güzel Venom olacak ya. Üzerine madde yapışmış. O kadar kuvvetli hale gelmiş. Siyah bir Spider-Man'sin. Artık ellerinde böyle durmak yerine ayaklarını havada durabilecek potansiyele sahipsin. Birini normalde şöyle tutarken yani parmak ucuna dokunduğun yok oluyor. Lavuk Çınar'ın yanına gidiyor. Üstümden diyor maddeyi çıkartmam gerekiyor diyor. Beni içten içe yok ediyor. Ya yarram nereye içten içe yok ediyor? Hiçbir şey oldu yok ortada ya. Kendi kendine tribe girmiş. Artık eskisi gibi kötü değilim. Dansı bile iyiydi ya. Hatırlamıyor musun oğlum şey dansını? Şu dansı hatırlamıyor musun? Hatırlıyor musun değil mi şu dansı? Özgüveni bile yerine gelmişti adamın. Adamın özgüveni bile yerindeydi. Repili rezalet gitti çanın tepesine. Vurdu, her şeyi çıkardı üzerinden. Var ya gördüm en boş Spider-Man'ler ya. Ama Spider-Man 1'deki adamın hakkını yemeyelim.
Bir Ebonivon aşığı da.
Bak Spider-Man çok iyiydi abi de. Ona da yazık ettiler. O adamı da harcadılar. Onu da harcadılar. Ah be abi. Spider-Man 1'deki ile 3'teki aynı kişi. Bir de daha iyiydi. Sana ne? Bir de daha iyi gözüküyordu belki. Ben 1'deki halini beğendim. Sana fikrini belli diyen oldu mu? Teşekkür ederim, sağ ol.
I'm sorry.
Instagram'dan dürtüp senden kurgu yapacağım. Uzaklarda bir
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, fa la la la. Drink, fa la la la. Fa la la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Böyle bir şey yaparsan kafanı kırarım, haberin olsun.
Tamam Sinan, kızma.
Adam delirdi. Osman'a döndü ayol.
3, 6, 9 girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So
Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Porno.
Ну, Лер, ну ой, Ксюш, вставай.
Лера? Кто такая Лера?
Sabah akşam atlar ulan. Hepsi vitamin. Metamfetamin. Sakın kullan.
Başardık. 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 Başardım. İşte bu. İşte bu. Amacımız bu. Twitch chatinde bir söz vardır lakin. Ben ne derim? Bu rakam 1 derim değil mi? Ama siz de uyuzluk olsun diye 1 görseniz bile bana kahpelik olsun diye 2 dersiniz. Değil mi? Çünkü 2 dersiniz. Ben nasıl biliyorum? Hemen bak sizi tanıyorum. Çünkü neden? Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor değil mi? Hatta 3 diyenler de çıkar, 5 de diyen çıkar. Doğrudur. Bugün de Twitch chatiyim. Şimdi siz bana geç diyorsunuz. Ben de geçmeyeceğim. Anladın? Ben de geçmiyorum. Bugün de ben geçmeyeceğim. İnadım inat değil mi? Geçmeyeceğim. Hadi bakayım.
Ellerde keleşler Usama Bin Laden.
Dur, dur geç, yalvarırım, boşalacağım. Abi yalvarırım geç ne olur. Uf abi çok iyi kızlar. Hadi yorumlayalım. 10 üzerinden puanlayalım hadi ya. Hiç yapmadığım şeyler. Hiç de sevmiyorum ama. Hadi gelin bakayım yorumlayalım. 10 üzerinden kaç vereceksiniz merak ediyorum. Gözleri güzel, kötü değil.
I would take a bullet for you just to prove my love. Only to find out you are the one holding the gun.
If he yelling for my money, I ain't having that. 'Cause I beat that boy with a bat.
Come here, girl.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be a good boy, I
Kızın dudakları güzel. Burnu da güzel. Ama lens takıyor galiba anladığım kadarıyla. Bir de doğalımsı böyle bir makyajı var. Hiç makyaj yokmuş gibi duruyor ama çok şeymiş yani, yüzü güzelmiş. Saçı da iyiymiş.
wanna be a gangster, 'cause you can be
İyi. 10 üzerinden 10 verdiler hocam. Okey, chat'tekiler verdi.
the beauty and I could be the monster. I wanna make you quiet, I wanna make you nervous. I wanna take
Ass real fat, I can make
Abla kurban olayım. Ben nereye bakayım ki şimdi yani hani bazen tamam bak, yüzü gerçekten çok güzel ama bazı yerler vardır. Bak yani bir şeyin dörtte üçünü sular kaplar ya mesela. Hani biri şunu diyebilir mi? Dünyayı dörtte üçünü sular kaplamıyor. Dörtte dördü kara parçasına bakın. Ama yani bunun dörtte üçünü kaplıyorsa da hani ben o tarafa bakmıyorum genellikle ama bu çok zor be kardeşim ya.
get fatter. Wanna see a magic trick bend over backwards. Meet to meet, wall to wall, coochie to my
Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk.
Yani. Kafi. Kafi abi kafi. Ben hala daha izleyemediğimi fark ettim.